Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, geçenki videomuzda, Clash of Clans videomuzda en son 10 gün geçmiş aradan belediye binasını 11 vurmuştuk arkadaşlar ve bütün savunmaları almıştık. Bu 10 gün içerisinde neleri yükselttik size onları göstereyim. Arkadaşlar son 10 gün içerisinde tabii ki Kartal topu şeyimiz açıldı, savunmamız açıldı. İlk sayı ikinci seviye yaptık. Büyükçü Kulesi'ni 6. seviye, Okçu Kulesi'ni 4. seviye, topu 5. seviye ve yeni gelen duvarları da arkadaşlar 11 seviye yükselttik. Daha sonra bir saniye. Okçu Kraliçe'yi 41. seviye vurduk arkadaşlar. Ve Baba Kralı da 40 seviye yaptık. Ve son olarak da büyük koruyucuya da 5 seviye yaptık arkadaşlar. Fazla oynayamadım. Yani günde 2-3 defa gidip 2-3 defa savaş yapıp ganimet kasmaya çalıştım arkadaşlar. Bu şekilde yükseltmemizi bu şekilde yaptık. Tabii ki tagini geçtiğimiz için bir sürü şey var. Bir sürü yükseltme var. Hani ilk baş zaten belediye binasını, köy binasını vurduktan sonra arkadaşlar ilk yapmamız gerekenler tabii ki de yeni gelen savunmaları almak, depoları yükseltmek bence. Sonra ilk işiniz Cehennem Kulesi, yani Cehennem Kulesi ben ne koymuşum ya? Cehennem Kulesi'ni yükseltmek arkadaşlar. Çünkü köyünüz sizin köyünüzü kuruyan Cehennem Kulesi ve tabii ki de hava savunmaları. Bunlar sizin köyünüzü en fazla etkili olan savunma binaları bunlardır yani. Bunu yükselteceğiz arkadaşlar. Bunu öncelik vereceğiz. Ama ben istiyorum ki ilk önce şu büyücü kulesi, okçu kulesi, top, iş sayı köyümüzde, yani köyümüzdeki seviyeleri aynı olsun. Yani örnek veriyorum sizlere. Mesela hava savunması mesela neymiş? En son 4. seviye. 4. seviye yapmamız gerekiyor. Sonra tabii ki de Cehennem Kulesi ve tabii ki de hava savunmasını yükselteceğiz arkadaşlar. Şimdi bizim kaç altınımız varmış? Şuradan altınları da alalım. Burada neler yapmışız biz? 500 bin altın. Çok güzel. 5000 kara iksir. 106K kara iksirimiz var. Şimdi bu 106K kara iksiri biz ne yapabiliriz? Bakıyoruz. Aslında Baba Kralı 41 seviye yapabiliriz. Okçu Kraliçe zaten yükseliyor arkadaşlar.
Şimdi yükseltmemiz de var. 13 saat var. Ejderimiz tabii ki de 7. seviye olacak. Pardon, 6. seviye olacak. Ejderhamız. Biz en iyisi Baba Kralı 41. seviye bulalım arkadaşlar. Pardon. Hazır karakterimiz varken Baba Kralı 41. seviye ve 6 gün istiyor arkadaşlar 41. seviye olması için. Bastık. En uygun onu gördüm. Basmamız gereken şey olduğu için. Karı kıştı. Aslında kışla da geçirmek gerekiyor. Şimdi fazla altınımız, fazla iksirimiz yok. Hemen hiç vakit kaybetmeden arkadaşlar. Örnek veriyorum. 10 milyon istiyor. Çok ya. İlk baş şu savunmaları fullemek istiyorum ya. Yani iyi mi yapıyorum, kötü mü yapıyorum ama ben ilk baş şunu bir fullleyeyim arkadaşlar. İlk sayı 3 gün 3. seviyeye yükseltmek için 5 gün istiyor. Hemen 3. seviye ilk sayını vurduk arkadaşlar. Büyücü kulesini 2 milyon 2 milyon 200 bin istiyor. Pardon, 220 bin mi yazıyor? 2 milyon 200 bin istiyor. 7 2 gün içerisinde bunu vurduk arkadaşlar. Bu da yükselsin. Ve de Okçu Kulesi de 4. seviye 80 bin istiyor. Benim gözlerim niye görmüyor bugün ya? Fazla uykusuz kaldım arkadaşlar. Saat geç kaldım, geç yattım, kusura bakmayın. Ve Okçu Kulesi'ni yükselteyim diyorum arkadaşlar. Veya dur bir dakika. Durun arkadaşlar. Seni de büyük koruyucu da geçtirebiliriz. Büyük koruyucu geçtirelim arkadaşlar. Bunun da altını seviye yükseltmek için 18 saat istiyor arkadaşlar ve bastık. Hiçbir şartçımız boşta yok şu an. Şimdi etkin köyümüze gidelim arkadaşlar. Yeni düzenim bu şekilde. Yeni düzenim hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Bu şekilde yaptım. Evet arkadaşlar, yan köyde de 3.900 kaldık. Yani 3 milyon 905 bin altınımız var. 906 binlik altınımız var. Bakıyoruz hemen buradaki inşaatçı üstü en fazla hangisi? 3800 şuymuş. Dev topu. Dev topu ne demiş? Şu an 7. seviye ve 8. seviye yükseltme için 5 gün istiyor arkadaşlar 3 milyon 800 bine. Bunun da basalım arkadaşlar, yükselsin. Hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Evet arkadaşlar. Bu videoda bu da olsun. Size savunma binalarını hangi binaları yükselttim onları gösterdim. Tabii ki ilk önce yeni gelen savunmaları şu anki mevcut olan köyümdeki savunmalarla aynı seviyede yapmak. Sonra ilk işim tabii ki de cehennem kulesi ve savunma. Savunmadan sonra büyücü kulesi, pardon, savunmadan sonra depolar. Altın deposu, iksir deposu benim için önemli. Aslında Yeni gelen savunmaları aynı seviye, yani köyümüzdeki aynı savunmalı seviye yapmadan önce Klan Kalesi çok önemli arkadaşlar. Bunu unutmayın. Klan Kalesi çok önemli. Klan Kalesi'ni düzeltmemiz gerekiyor. İlk baş yani. Sonra büyücü kule, cehennem kulesine geçeceğiz arkadaşlar. Bu videoda bu da olsun arkadaşlar. Yine bu seri devamı gelecek. 2 hafta sonra yine bu Clash of Clans videomuzun devamı gelecek arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. O zamana da ben yine bir elimden gelene kadar ganimet kasmaya çalışırım arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.